Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Rainbow Six Ranked'a devam ediyoruz. Yanımda D R Vision Tuna var. Tunacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Evet. Ha, Master Bedroom. Tabii ki de Master Bedroom. Benim orada e, bir videomda Tuna belki hatırlarsın. Valkyrie'la yaptığım çok güzel skill'li skill'li hareketler vardı. Çok tatlıydım o gün.
Skill shot.
O gün, o gün çok tatlıydım. O gün kendime bile şaşırmışlığım var. Yani bu arada benim bir ödülüm var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ee, şuradan hemen göstereyim abi.
We need to protect the biohazard container.
Geçen bir video kaydı denemesi yaptık.
Secure the room.
Onda da e, gösterdim ama çok leş bir video kaydı denemesi olduğu için onu sildik. Bu arkadaşlar nah işareti şu, şuna eşit, e, şuna tekabül ediyor. Bak Tuna yine gülmeye başladı çünkü hoşuna gidiyor böyle şeyler. Benim emoji çekmem hoşuna gidiyor. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu tamamen e, nah bir daha çok kill alırsın işareti. Ee, ben de biliyorum. O yüzden çok da fazla kasm kasmayacağım yani.
Ten seconds to insertion.
Ee, şimdi abi
Five seconds to insertion.
dışarı bir kamera atacağım. Çok da güzel bir yer atacağım abi.
Biohazard container location unknown.
Attım. Hem de yerini de bulamadılar.
Injure'ladım.
Ciddi misin lan?
Injure, injure.
Kanka. Kameraları attım. Oo! Görüyor musun abi? Herkes nerede?
Mendo.
Ha?
Tam bir leşim biliyor musun?
Biliyorum kanka. Dışarı, tam dışarı kamerayı da attım. Görüyorsun belki kamerayı.
Ne kadar pislik bir insanım ya. Adama yardım ederken öldürdüm.
Ne? Kanka içerisi şu an tertemiz. Bir kişi burada kanka. İki kişi.
Bir tanesi kule.
Hemen bir kamera. Oo, arkadan geliyor. Kanka onu bana bırak ya. Oraya da kamera atmıştım ben. Oradan mı gördün sen?
Hı hı.
Adamsın. Bunun içeri gelemiyorlar lan.
Korkuyorlar.
Evet. Doğru. İçeri gelemiyorlar abi. What the fuck?
Birileri ip sarkıtıyor kanka. O kamerayı patlattılar mı ya?
Beni yemliyor. Aa.
Kanka o, o orta katı açtılar. Duydum. Kameramdan izliyorum şu an. Kanka söyleyeceğim. Bak senin şu yönde yok. Bak şu yönde yok. Arka tarafında yok. Arkadan girmesin herifler lan.
Objektifin yanında kimse yok.
Biliyorum biliyorum. Ne oluyor abi?
Op four has found the biohazard container.
Abi o ee, workshop. Workshop, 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 workshop. One workshop, one kids room. Çocuk odasında bir tane var, bir tane workshop'ta var.
fifteen seconds.
Çıkacaklar oradan.
ten seconds left.
Buradan mı?
İşaretledim. Mendo çık vur onu. Girdi içeri Mendo.
Biohazard container securing pause. Five seconds to go.
Aa.
Lan o benim kilimdi lan.
Operator standing.
<laughs>
Attempting to
Asist verdi. Vay zalımın evladı vay. Yalnız ben incürlemişim, adam öldürmüş. Vay vay insafsızlık.
Aynen.
Oğlum insafsızlık. Yalnız abi öyle bir strateji izledik ki adamlar içeri giremedi lan.
Aynen. Güzeldi ya. Pek bir hoşuma gitti yani.
Değil mi? Çok çok seksilik payı vardı yani. Katılıyorum sana. Oğlum benim attığım drone şey benim attığım drone diyorum her seferinde kameraya ya. Benim attığım kameranın da büyük bir etkisi var tabii ki de kanka.
Aynen.
Yani e, lütfen.
Bir tanesini yere atmışsın köşeye. Ben bile göremedim kamerayı, yemin ediyorum.
Ne? Öyle bir attım ki abi. Adamlar üzerinden geçiyor, göremiyorlar. Bakıyorlar sağa sola böyle. Mağrur bir, bir çocuk gibi.
Akıl oyunları.
Aynen. Direkt şeyden attım.
locate the biohazard container.
Ana giriş kapısını kırdım attım ya dışarı.
Hmm, neresi ki?
Bence garaj. Bence garaj ya da kids.
I'm wait.
Aslında master bedroom da ben kids demeyi seviyorum abi. Ne, nedense değil mi?
Aynen aynen.
Bir, bir marjinalitesi var onun ya.
Nicely done.
Abi orayı tutabileceğimizi zan e, e, to- Türkçe mi tüküreyim? E, orayı tutabileceğini mi zannediyor bunlar ya?
Spawn yemeyiz inş. Hatta sırf spawn yemek için River'da doğdum bak.
Ulan
Insertion in ten seconds.
Sen de gelmişsin benimle. Hoş gelmişsin.
hoş bulduk kardeş.
Five seconds to go.
Çok leş.
Patlıyoruz demek ki.
Oğlum patlıyoruz, çatlıyoruz. Eş aldım oğlum.
Biohazard container located.
H S silahım bu benim.
Proceed to its location.
Hayırdır ya.
H S yemeye geldik. Var mı H S atacak bir delikanlı?
Yok.
Yok peki.
E S yemeğe gelmiş ya.
Ha, ben Kazakistan'dan gelmişim hemişe bu topraklara varmışam diyorsun ha. Vay. Hadi kardeş, hani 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 spawn, hani hani.
Ee, Claymore.
Aa, terbiyesizlik bu kadar olmamalı yani. Bu kadar terbiyesiz olunmamalı yani. Yürü yürü yürü.
One at the bathroom upstairs.
Bedroom.
Aa, Mendo burayı aç. Mendo burayı aç Mendo. Hanimiş Mendo? Mendo yok.
Oğlum ben oğlum ben çok başka yerlerdeyim ya.
Aa, o zaman hocam
Ama dur sana kıyak yapacağım. Geliyorum. İşaret at bir daha.
adam kırdı kırdı. Wow.
Öküz. Ben arkadan gireceğim.
Ulan. Aa, benim injure'ladığım adam öldü. Şey yaptığım adam öldü. Look at the child's room.
Look at the child's room.
Enemy detected outside mi?
Aynen.
Buradan geçirebilir miyim acaba?
Termite, look at here. Termite, be careful. Okay, go. Okay, go. Go, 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 go.
Gördü gördü beni.
Mendo adam nerede? Hemen S S ver.
Uh, Twitch, Twitch. Twitch, uh, destroy the...
Okay, okay, okay. I take it, I take it. Okay, I take it. Come on. Open. Aa, aşağıda.
Go, go.
Değiştir şarjörü.
Oğlum şurada adam var. Altın merdivenlerden geldi Mendo sende.
Kanka benim önümde adam var, öldüremiyorum. Öldürdüm. Tamam.
Çok güzel Mendo.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Küçük oda, küçük oda.
Abi kurşunum bitmiş. Kur... Aa, sıkıyorum sıkıyorum gitmiyor.
Oha lo. Çok çok zevkli oldu ya.
Allah kahretsin.
Abi çok çok güzeldi ya.
Bak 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 bak. <laughs> Sıkıyorum gitmiyor.
<laughs> Mermisi bitti. Eee what the fuck oldu böyle bir an böyle baktı.
Aynen.
What the fuck oldu böyle.
Really
Abi ya çok güzel, çok güzel oyun, çok güzel oyun ya. Zevkli.
Aynen. O, takım oyunu ya.
Ben tek tekrar Valkyrie alacağım abi yine ee, ateşler salacağım ocaklarına. Garaj mı? En sevdiğim kesin spawn atarım ben burada. Kesin.
Volkayra.
Spawn derken yani güzel bir kill alırım yani. Yani.
O zaman...
Abi sen benim adamla kapışmamı görecektin ya. Mermim bitti, tamam mı? Aynı yerde kabak gibi bekliyormuş. Bak sağ odasında sen varsın, tamam mı? Sana söylemedim sen gelir öldürürsün diye.
Aha.
<laughs>
<laughs> Pislik.
We need to protect the biohazard container.
Gerizekalı aynı yerinde duruyormuş. Yere falan da yatmamış. Hiçbir şey yapmamış.
Secure the room.
Ben de dedim sen misin oraya yatan kardeşim dedim. Bam dedim, bam dedim.
Op four drone located the biohazard container.
Ama dinletemedim kanka yani. Anlıyor musun beni? Bu arada e, şuraya bak, yere bir tane buradan atıyorum.
İçeride dronlar bildiğin fantazi yapıyor.
Evet, katılıyorum. Katılıyorum kanka. Ben de aynı düşüncedeyim.
Where is my team yani hocam?
New camera feed up and running.
I go to the rush.
İkinci kamera, ikinci kamera da yerleştirildi kardeşim.
Ten seconds to insertion.
Bak şimdi bir, bir tane bir kamerada buraya yerleştireceksin.
Oh yeah.
Five seconds to insertion.
Tamam mı? Tam bir optik.
Op four has located the biohazard container.
Mendo aynı yerden kırdıysan seni öldürürüm. Kendim öldürürüm.
Yok, aynı yerden kırmadım tabii ki. Dışarı atmadım ki bu sefer. Dışarı çünkü niye biliyor musun kanka? Gereksiz gereksiz yani.
What the fuck is that?
Oğlum arka merdivenleri tutan tamam varmış. Aha. Nasıl ölmedin sen ya? Abi nasıl ölmedi o C dörtlü o herif?
Oğlum bu adamlar nereden geliyorlar lan? Wow.
Doc, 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 heal me, heal me, heal me. Come.
<laughs> Okay kid, gel, come here. Bende burada adam mı var?
Evet burada.
Mendo C dördün var mı?
Kanka attım ölmedi ya. Oğlum drone var.
Bomba! Mendo götümü kolla.
Oğlum orada incur var. Gir içeri. Gir içeri kanka. Gir içeri. Bir tane iki tane adam var. Incur var bir de. Two men and one injure.
Oğlum ona ben de vurdum, ona ben de vurdum da.
Kanka kaldırıyor. Kaldıracak. Kaldıracak. Öldür. Öldür onu. Öldür onu. Adamsın be.
Remain.
Sen adamsın Tuna ya. Bir kişi dışarıda şu an. İzliyorum. Gösteriyor. Pikliyor. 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 Orada. Orada. Pikliyor. Tuna hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah be.
Mendo ben çoktan öldüm, sen ne diyorsun?
Ciddi misin sen?
<laughs>
Ha pardon, özür dilerim.
Abi yemin ediyorum efsane drone'um şey ya ne drone'u ya? Kameram yine round aldırttı ya. Abi inanılmaz bir kamera kabiliyetim var şu house haritasında ya. Ben gerçekten belki adam öldüremedim evet ama şu üç round'un üçünü de aldırtmadıysam adam değilim ya. Adam değilim abi, bak çok ciddi söylüyorum ya.
Ben orada ölmüşüm. Sen bana bağırıyorsun. Şurada adam var, şurada adam var.
Abi nereden bileyim ben, heyecanlandım ya.
<laughs>
Abi heyecanlandım, ne yapayım? Sorry.
Mendo baba bir kille beni geçmiş. Oh my god abi.
Abi, abi bir kill aldım ama.
We need thermite.
Nope.
Al termayı.
Almasaydın da uzasaydı.
Thank you.
Ya abi şimdi abi çocuk üzülmesin ya.
Ne tabii canım ondan ya.
Abi çocuk üzülmesin.
Find the biohazard container location.
Abi bak bir kill alabilirsin bak. Arkadaşlar bak bu sözüm size de e, aranızda kötü oynayıp tamam böyle yüz level olmuş hala çok leş oynayan benim gibi böyle insanlar olabilir. Ama sizlere şunu söylüyorum arkadaşlar.
Master bedroom, I think. No, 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 no. Garage, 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 garage.
Kesinlikle e, kötü oynasanız da o roundda hani mesela info vermeye çalışın.
Well done.
Bu gerçekten çok önemli ya. Bu arada Valkyrie. Valkyrie ölüyor ama çöp. Ee, dediğim gibi info vermeye çalışın. Arkadaşlarınızı taşımaya çalışın. Hani boşu boşuna şey yapmayın. Ee, öl-, ölmüş olmayın yani. Bir katkınız, katkınız olsun. Bakın benim bir, bir kameramla mesela ilk roundda
Five seconds.
Uh, they have opened the, the hatch on the window.
içeri giremediler. Şimdi geç son roundda e,
Be careful.
Biohazard container.
kameram sayesinde arkadaşlar fark ettiyseniz adamlar şey yapamadı.
Yeah, Caveira, she's Caveira.
E, bir yere hareket edemedi. Çünkü herkes biliyordu kimin nerede olduğunu ve ne oldu en sonunda? G G well played oldu yani. Hepsi de öldü. Yani görüyorsunuz bir kamera nelere kadir. Yani çok iyi oynamanıza hiç gerek yok. Gerçekten inanın bana ya. Tunam, tun, benim tunam var. Benim kafa rahat. <laughs>
Thermite?
Ş- Şurada adam var.
Termite.
Var var. E, şeyde e, Kids Master Bedroom'da Caveira var. Aman dikkat.
Kanka patlattık.
Fuse, watch out.
Ben de oradan sen bak kanka. Tamam okey.
Kimse göstermiyor ama ya.
Aynen. Aa, adam burada.
One is behind the other garage door.
Bunlar bir üst katta mı kanka?
Aynen. Ee, mutfakta adam var. Valkyrie koşuyordu mutfakta. Merdivene bak, adam gelirse oradan vur.
Dur dur kanka. Biraz daha risk alacağım.
Ya hadi. Gelmiyorlar. Diğer tarafı da açın abi. Aynen ben diğer tarafı da açın.
Thatcher.
Bas bas.
I'm out.
Bas. Bas üç beş kere bas.
No problem. Ne oldu abi?
Aa, adam aldım herhalde ben. Evet.
Abi niye patlamadı burası? Bla- Buglandı mı? Why? Is it not open? Tamam abi, açılıyor.
Kanka Caveira burada. Siz girdiniz mi içeriye?
Yok.
O zaman girin artık da. Oğlum ben çok kötü eğim alıyorum.
Abi adam arkamdaymış ya.
She's on the right. Touchdown the left.
He's right, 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 right. Rush, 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 rush. Nice, nice. One is yes, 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 yes. Nice.
Nice.
Fucking nice round, man.
Adam tepeme atladı. <laughs>
Abi adamı ben gaza getirdim biliyor musun? Abi what the fuck? Abi bir, bir, bir kill dört asist ile büyük katkı yaptım.
Kanka adamı ben aldım.
Tamam, çok leş oynamış olabilirim ama katkılar, katkılar kurtardı. İzlediğiniz için de bize çok teşekkürler arkadaşlar. Valla çok değişik bir round oldu kanka, ne diyorsun?
Bence çok eğlenceliydi ya.
Abi çok değişik olmadım ama ya. Bu sana bir kill ile bir kill ile dört asist ve plat oldum.
Yani çok.
Tekrardan plata çıktım yani, hiç istemediğim şeyler bunlar ama yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.